Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz arkadaşlar. Eğer bu seriye 2 like, 2 like, 2 yorum, 3 de like gelirse bu serinin devamı gelir. 2 de abone gelirse güzel olur. 25 abone olduk. 25 abonenin hayrına bugün çok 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 fazla video göndermeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar video göndermeye çalışacağım. Lafı fazla uzatmıyorum. Videomuza geçelim. TikTok stars'mış. Oy. Bir de üzerine kurumuş yol lazım bekliyorlar, yol lazım da şarkılarını koymuşlar. Ne dedi lan orada? Ne dedin lan orada? Lan ölüyorum ben. She got no one away. She got the bunny away. She got the bunny away. Çok güzel arkadaşlar bu şarkı ya. Leon çıktı çocuğa ya. Leon. Dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. O şarkı da güzel. Max koşmaya başlarsa. Max işte. Oğlum bu ne lan? Ula ırmağa gidiyorum yapaylar da. Abi 8 bit çok yavaş bir karakter ya. Ya. Ya bunu biliyorum. Oy. Bunu biliyorum. Biliyorum. Biliyorum bunu. İşte mal. Böyle insanlar mal.
Şungane şarkısı. Ne yapacağım be reis? What the? Oha oğlum, o çok güzel hareket lan. Çok beğendim. Aynen öyle. Mavisi bir de var. Bence de 30 taşı yazık olur. Tövbe tövbe. Kazıktan başka bir şey değil. 30 taş mı ne bu kostüm? Kardeşim dediklerine gönder. Leon var. Ben ne dedim, Leon var. Bunu biliyorum. Bu Gale'la yapıldı bu. O seviye. Bu Gale'di böyle. Tüm besleyicilerin yaşadığı şeyler. Sev olak mı? Keneke olak mı? Tanışalım mı? Ben de bazenleri böyle başıma geliyordu ama ben Brawl Stars oynuyorum. Lan oğlum bu dünkü oyun videosu değil mi lan? Şuraya bir 20 saniye uzaklaştırdım. Çok güzel olmuş. Oo. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.